Şükran Günü. Ailenin tamamı masanın etrafında toplanmıştı. Hindi hala tüterken, büyük oğlum Scott sandalyesini geriye itip kadehini kavradı ve "Sen bir asalaksın. Artık burada kalamazsın," dedi. Çatalım havada titredi. Linda gözlerime bakmadı. Sanki büyükannesinin porselen tabağındaki desenler birden dünyanın en ilginç şeyi olmuştu. 20 dakika önce dilimlediğim taze hindinin üstünden hala adaçayı ve tereyağı kokulu buhar yükseliyor, salonu dolduruyordu. Baba, Scott'un sesi 16 yaşındaki halini anımsatacak kadar çatladı. Oysa 38'indeydi. Kentte köşe ofisi, kendi ipoteği vardı. Kravatını üçüncü kez düzeltti. Linda'yla konuştuk. Alanımıza ihtiyacımız var. Artık burada kalamazsın. Bıçak gibi keskin bir sessizlik çöktü. Sos tabağına damlayan et sosu, havada asılı kalan çatalla birlikte aptal bir dekor parçası gibi kaldı. Linda, püreyi bilimsel bir deney gibi inceliyordu. Lake telefonundan başını kaldırdı. Çocukların beldi yaklaşırken sezdiği o içgüdü çalışmıştı. Emily'nin kalemi yuvarlanıp su bardağıma tık diye vurdu. Koridordaki büyük saat 7:15 vurdu. Her tik tak gök gürültüsü gibi yankılandı. Alanha! Sesim olduğundan sert çıktı. Ellerim 30 yıl önce Mari'yle ilk dairemiz için seçtiğimiz bu masanın kenarını yakaladı. Ödediğim bu evde mi? Scott'un çenesi Mari'nin senden aldığı inat dediği biçimde kilitlendi. Baba, annem öldüğünden beri 3 yıldır burada bedavaya yaşıyorsun. Sandalyem parkeye sürtünerek geri gitti. Peçetem yere düştü. 3 yıl. 3 yıldır ipotek ödemeleri, faturalar, geçen bahar patlayan su ısıtıcısını değiştirmek. Cebimdeki cüzdan ağırdı. Aylarca dosyalamayı ertelediğim dekontlarla doluydu. Bedava mı? Sesim yükseldi. Her ay düzenli $1.000, 3 yılda 36.000 dolar yatırdım. Kırışmış, kenarları yırtılmış dekontları çıkardım. Ashot Kredi Birliği'nden otomatik transferleri gösteren banka ekstreleri. Linda sonunda konuştu. Öğretmen sesi sakin ama kesindi. Stanley, bu sadece para değil, sağlıklı sınırlar meselesi. Lake telefonunu bırakmış, 12 yaşındaki yüzü endişeyle bize bakıyordu. Emily elindeki el izinden yaptığı hindi resmini sıkı sıkı tutuyordu. Scott elini savurdu. Kağıtlar yere yaprak gibi düştü. Duygusal manipülasyonun aynen bu yüzden mesafe koymamız gerekiyor, dedi. Bizi suçlulukla kıstıramazsın.
Suç, kelime ağzımdan patladı. Üniversiteni ödemek için Morrison'un garajında çift vardiya çalıştım. 16 saat, haftada 6 gün. Annen yalnız yemek yedi kaç gece, kimse senden bunu istemedi, diye kesti Scott, eğitimlerde ezberlediği cümleyle. Bunlar senin seçimlerin. Biz ailemizin iyiliği için sınır koyuyoruz. Yerdeki banka ekstrelerini topladım. Bazılarına Scott'un pahalı ayakkabısının izleri basılmıştı. 3 yıl, her ay 1000 dolar. Onun manikürlü elinin bir savuruşuyla hiçe sayılmıştı. Odanın duvarları üstüme geliyordu. Linda'nın arkasında asılı duran Emily'nin sulu boyası yamuk duruyordu. Bacasından duman çıkan bir ev, önünde el ele tutuşan çubuk adamlar. Bir dede, bir baba, bir anne, iki çocuk. Aile. Jake, kardeşini yukarı çıkar. Linda'nın sesi tartışmaya yer bırakmadı. Ayak sesleri yukarı koştu. Emily'nin incecik sesi neden herkesin kızgın olduğunu soruyordu. Değiştin, oğlum, dedim yorgun bir tonda. Mari seni böyle görse yüreği kırılırdı. Annemin adını ağzına alma. Scott'un yüzü kıpkırmızı kesildi. Küçükken öfkelendiğinde şakaklarında atan damar yine belirginleşmişti. İşte toksik davranış dediğimiz bu. Oğluma baktım. Gerçekten baktım. Ne zaman toksik, sınır gibi kelimeler kullanmaya başlamıştı? Pencereden beni bekleyen o küçük çocuk ne zaman iki yüzlük gömlek giyen bu yabancıya dönüşmüştü? Cevap sertti. Dikkat etmemiştim. Mari'ye ağıt yakmakla, torunlara yardım etmekle, ailenin rahat bir kelimeden fazlası olduğuna inanmakla meşguldüm. Peki. Kelime göle düşen taş gibi masaya indi. Giderim. Beklemiyorlardı. Scott'un kaşları kalktı. Tatminin yerini şüphe aldı. Linda'nın ağzı açıldı, kapandı. Ağlayışa ya da yalvarışa hazırlanmışlardı. Buna değil. Kapı kolunu tuttum. Pirinç, yılların dokunuşuyla pürüzsüzleşmişti. Ceketimin göğüs cebindeki çek defterini çıkardım. 1975'ten beri oradaydı. 3 aylık ekstreyle birlikte tabloyu serdim. Aralık 2021'den beri her ayın birinde otomatik 1000 dolar. Scott elini savurdu. Bir ekstre kranberi sosuna saplandı. Artık işe yaramıyor. Danışmanlığa gittik, numaralarını biliyoruz. Danışmanlık mı? Acı acı güldüm. 1996'yı anlattı mı? Senin diş teli masrafınla annenin ameliyatı aynı aya denk geldiğinde kamyonette uyuduğum günleri. Seçimlerindi, diye yineledi. Sizin kararlarınız. Kırmızı şarap beyaz örtüye dökülmüş, kan gibi yayılmıştı. 3 yıllık ödemeler yerde kağıt izi gibi seriliydi. Yok saydıkları izlerdi bunlar. 8 yaşındaydın. Wilson'ların çitinden düşüp kolunu kırdığında mesaiden çıktım. İşten atılmayı göze aldım. Çünkü ihtiyacın vardı.
İşte yine duygusal manipülasyon, dedi. Biz ileride sağlıklı dinamikler kuruyoruz. Garajdaki babamın 1952 Craftsman alet çantası gözümde canlandı. İçinde bu evin yedek anahtarları duruyordu. 2008'de kötü kredi skorun yüzünden peşinatı benim birikimimle ödediğimiz evin anahtarları. Şimdi buna mı sağlıklı dinamik diyorsunuz? Babanı Şükran Günü'nü kapının önüne koymaya. Seni atmıyoruz, dedi Linda, öğretmen sabrını zorlayarak. Alternatif bir düzenleme istiyoruz. İnsan kaynakları kılavuzundan fırlama kelimeler. Saat 8 iyi çaldı. Pencereden boş ve ıslak Oak sokağı göründü. Tamam. Dizlerim sızlarken kağıtları topladım. Aralık 2023 ödemenin üstünde kusursuz bir ayakkabı izi. Bunlar benim seçimlerimdi. Ailenin var olduğuna inanmak gibi. Anahtarlar 20 yıldır taşıdığım halkadan küçük bir tıkla ayrıldı. Masaya metal bir şakırtıyla düştüler. İşte sınırlarınız. Merdivenleri son kez indim. Mari bize düğün günü gülüyordu çerçeveden. Misafir odası diye adlandırdıkları ana yatak odasında lavanta sabunu kokusu hala solgun da olsa duruyordu. Valizi indirip gömlekleri, iyi takım elbisemi, 30. yıl fotoğrafımızı koydum. Aşağıdan sesler yükseldi. Tartışıyorlardı. İyi. Aile denilen şeyin kalıntılarını aralarında paylaşsınlar. Kapıyı sertçe kapatmadım. Sensörlü ışık yandı, yağmur hızlandı. Komşu Jim beni valiz ve alet çantasıyla görünce durdu. Stan, iyi misin? Yürümem lazım. Anladı. Boşanma yaşamış birinin bakışıyla başını salladı. Riverside Park'taki eski banka oturdum. Mari'nin fotoğrafını cüzdandan çıkardım. Oğlun beni kovdu, Mari, dedim rüzgara. Cevap yoktu, sadece yağmur. Sarı bir taksi belirdi. Driftwood Motel'a bıraktı. Lobinin floresan ışığı, yanmış kahve kokusu. 47 gecelik, haftalık 280, dedi görevli Karl. Oda 23, sigaradan arınmamış koku, ortası çökmüş yatak, tavanda Teksas şekilli su lekesi. Üç gömleği asıp Mari'nin fotoğrafını komodinin üstüne koydum. Telefonumda Aralık bir ipotek ödemesi hala otomatikteydi. $1000. Baş parmağım iptal tuşunun üstünde gezindi. Yük, manipülasyon, diye mırıldandım. Tuşa bastım. Neon ışığın kırmızı karanlık nabzı eşliğinde uyumaya çalıştım. Ama gecenin geri kalanı uyku yerine hesap kitapla geçti. Birikimim, emekli maaşı, sosyal güvenlik. Yaşarım. Hem de onlarsız. Sabah, duşun cılız suyu yeni kesilmişti ki kapı çaldı. 3 hızlı, 2 yavaş, Scott'un çocukken atölye kapımda kullandığı ritim. Dürbünden baktım. Sakal, yamuk park edilmiş BMW, açılmış sürücü kapısı. Baba, lütfen. Bunu makul konuşalım.
Sessiz kaldım. Telefon GPS'in burayı gösteriyor, dedi. İpoteğin toplamı ayda 2847 dolar. Not kağıdına yazdım. Vergi sonrası 5200 kazanıyorum. Linda 2800. Vake'in diş teli, Emily'nin piyanosu, araba taksitleri, sustu. Bankanın 90 günde haciz başlatacağını anlıyor musun? İçimde acı bir tatlılık çakıştı. Hem tatmin, hem torunlar için sızı. Kapıyı aç, baba. Yan odanın kapısı aralandı, sessiz olun. Scott parladı, kendi işinize bakın. Ağır adımlarla güvenlik görevlisi Rick geldi. Beyefendi, misafirleri rahatsız ediyorsunuz. Bu benim babam. Aile meseleleri bağırışa dönüşürse dışarıda çözülür, dedi Rick. Seçenekleri sıraladı. Ya gider, ya polis. Scott omuzlarını düşürdü. Baba, lütfen. Annem böyle istemezdi. Mari'yi kalkan yapması tırnaklarımı avucuma geçirdi. Çocukları düşün. Rick araya girdi. Scott en sonunda 11:43'te ayrıldı. Öğlene doğru mesaj ve cevapsız çağrı seli. Sonra Linda motel otoparkında belirdi. Öğretmen bakışı, sıkılı kollar. Stanley Rogers, utanmalısın. Emily bütün gece ağladı. Onlara büyük babalarının artık onları sevmediğini nasıl anlatayım? Etrafımızda kapılar aralanıyor, telefonlar havaya kalkıyordu. Kahvemi bari kenara koydum. Onlara bunu mu söylediniz? Beni terk ettiğini mi? Gerçeği söyledik. Aileyi sen terk ettin. Terk mi? Telefonumda bankacılık uygulamasını açtım. Sesimi yükselttim ki izleyenler de duysun. Kasım 1, 1000 dolar. Ekim 1, 1000 dolar. Eylül 1, 1000, Linda onlar hediyeydi, diye kekeledi. Hediyenin kartı olur. Bunların ekstresi var. Sesimi ölçtüm, 15 yılda 180 bin dolar. Aynı botları 10 yıl giyerek, ilaçlarımı kısarak, senin kocan BMW sürerken. Bigudili kadın başını salladı. Mırıldandı, yazık. Hikaye uzadıkça kalabalık büyüdü. Scott'un üniversitesi, 45.000. Düğün, 20.000. 401K'dan borç. Öğrenci kredin, 28.000. Kefil olup ben ödedim. Danışmanlık hezimetin, 15.000. Evin peşinatı, emekliliğin, 30.000. Linda'nın rengi soldu. Kanıtlayamazsın, dedi zayıfça. Acı bir kahkaha attım. 40 yılın fişi, dekontu, iptal çekleri. Yanlış adama çatmışsın.
Scott, "Hepsini itiraz ederiz. Yaşlı kötüye kullanımı iki yönlü işler," dedi. "Deneyin," dedim sakince. "Hakime anlatırsınız. Emekli bir adam faturalarınızı öderken siz lüks araba biniyorsunuz." Rick ve motel müdürü Dorothy uzaktan izliyordu. Linda son kozunu oynadı. "Torunlarını bir daha göremezsin." İçim sızladı. Ama sesim sabit kaldı, büyüyecekler. Soru soracaklar. O gün bu dekontları görecekler. Ayrıldılar. Yağmur kesildi. Oda 23'e dönerken ellerim titriyordu. Korkudan değil, bu savaş resmen başlamıştı. Ertesi sabah Rosis Diner'da tezgaha oturdum. Evelyn Eve Carter kahveyi sormadan koydu. Halimi görünce kaşları çatıldı. Şükran gününü, ipoteği, evden kovulmayı anlattım. "Scott ne yaptı?" diye yükseltti sesi. Çiftçi masaları dönüp baktı. Kapı çaldı. İçeri sarı broşürlerle Maria Torres girdi. Ashot Toplum Merkezi'nden. "Bölmek istemem," dedi nazikçe. "Ama babam benzerini yaşadı." "Nasıl benzer?" "Her şeyi ödedi. Sonra yük oldu." Kelime buz gibi çarptı. Pazartesileri saat 6'da grup var. Yardım, hukuki danışmanlık, barınma. Bu sadaka değil, topluluk. Evelyn elimi tuttu. "Stanley, alet kullanmayı oğluna sen öğrettin. Bunlar sadece farklı aletler." Maria ekledi, "Gönüllü avukatımız var. Yaşlı finansal istismarında uzman." İstismar kelimesini ağzımda evirip çevirdim. Maria istatistik verdi. Vakaların %70'i aile içinde. Çoğu utançtan susuyor. Poşetine bir kart daha koyup pazartesi, 6:00. "Sadece dinle," dedi. "Geleceğim," dedim. Karar ağır ama netti. Toplum merkezinde 8 kişi halka olmuştu. Limon temizleyici ve kötü kahve kokusu. Kurallar burada kalır, yargı yok. George başladı. "Kızım acil durum diye hesaplarıma eklendi. Sabah bir baktım 100.000 yok. Florida'ya kaçmış. Rosa, kalça ameliyatındayken oğlum evi satmış. İmzamı taklit etmiş," dedi. Frank yumruğunu sıktı. "Torunları kullanıyorlar, tatil istiyorsan para." Her hikayede kendimi gördüm. Sıra bana geldi. Ayakta anlattım. Şükran günü gecesi, 3 yıldır her ay ödediğim ipoteğin evinde asalak ilan edildim. 40 yıl fedakarlık, odaya bir uğultu yayıldı. "Ne kadar, kusura bakmazsan," dedi George. "En az 180.000. Üniversite, düğün, işler hariç." "Bu suç," diye patladı. "Peki ne yapacağız?" diye sordu Maria. Sesim kendiliğinden çıktı. "Kaynaklarımızı birleştirsek? Bir dayanışma sandığı."
İlk tepki şüpheydi. Sonra kıvılcım yayıldı. Aileye karşı sigorta gibi mi? Dedi George. Birlikte koyar, krizde olanı koruruz. Parayı şeffaf yönetiriz, dedim. Rosa ellerini birleştirdi. Seçtiğimiz aile oluruz. Pratik sorular yağdı. Hukuk, denetim, şeffaflık. Frank muhasebe biliyordu. Rosa sivil toplum kuruluşu deneyimine sahipti. George'un yeğeni bankacıydı. Maria, Elder hukukunda uzman bir avukat tanıyorum. Carl Mitchell, dedi. Gönüllü kurullar belirlendi. Beyaz tahtaya iri harflerle yazdım. Ashot Kıdemli Koruma İttifakı. İttifak sözcüğü odada yankılandı. Mağdurlar bir anda faile karşı örgütlü insanlara dönüştü. Maria, haftaya yine aynı saat. Stanley, Carl ile bu hafta görüşür müsün? Dedi. Evet, dedim. Not defterim artık dolmaya başlamıştı. Carl'in bürosu kitap ve kahve halkalarıyla doluydu. El sıkışması sert ve işçiydi. Babam kağıt fabrikasında 40 yıl çalıştı, diye başladı. Kız kardeşim evi Medicare planlaması diye üstüne aldı. Babam huzurevinde öldü. Gözlerindeki öfke tanıdıktı. Vakıf ve geri dönülmez güven yapılarıyla varlık korunur. Bağış amacı şart, diye açıkladı. Kurulum 2000 dolar, yönetim kurulu en az 3 kişi. Dekont demetimi görünce ıslık çaldı. Mekanikler belgeleme konusunda şampiyon. Wells Fargo'da hesap açtık, Ashot Kıdemli Koruma Fonu. İlk yatırımı 30 bin çekle yaptım. George ve Rosa birlikte imzaladı. Şube müdürü Rebecca, çifte imza, aylık denetim, tam şeffaflık, diye güvenlik protokolünü anlattı. Çok yaşlı istismarı görüyoruz. İyi yapıyorsunuz. Kahve dükkanında Ashot Gazette'ten Veni ile görüştüm. Yetişkin çocuklar tarafından finansal istismar salgın, dedi. Duygusal etkisi. İhanet. Fotoğrafçı dekontları kadraja aldı. Haberin hızla yayılacağını söyledi. Biliyordum. Küçük kasabada ateş çabuk tutuşur. Ardından beklediğim fırtına geldi. Scott bankaya dalıp, babamın hesaplarına erişim istiyorum, diye bağırdı. Rebecca soğukkanlıydı. Bu hesabın sahibi siz değilsiniz. Zihinsel olarak yetersiz, mirasımı dağıtıyor, diyordu Scott. Carl yan kapıdan çıktı. Bay Rogers'ın avukatıyım. Ehliyet tartışması resmi kanallardan yürütülür. Scott parmağını salladı, manipüle ettiniz. Bugün tanıştık, dedi Carl sakince. Devam ederseniz taciz ekleriz. Güvenlik yaklaştı. Scott bu aile parası, diye bağırıyordu. Carl dosyayı kaldırdı. Dekontlara göre babanızın parası. Özellikle 180.000.
Scott, "Kendi avukatımı alırım," diye söylenip çekildi. Bir hafta sonra toplum merkezinde ayağa kalktım. Salon doluydu. "Beni yük dediler," dedim, mikrofonsuz ama net bir sesle. "Bugün yük olmaktan çıkıyoruz. Aileyi terk ederek değil, birbirimizi seçerek." Alkış yükseldi. Aralıktan beri 47 bin dolar toplamış, 5 hacizi önlemiş, 3 acil tedavi ödemiş, 7 davaya hukuki danışman sağlamıştık. Mari gurur duyardı, dedim, sesim titredi. Belediye başkanı seçim manevrasıyla sahneye çıkıp 10.000'lik çek gösterdi. Kamera kırmızı ışığını yaktı. "Bu intikam değil, saygı," diye demeç verdim. "Her birimiz ailemiz için her şeyi verdik. Karşılığında haysiyet istiyoruz." O sırada küçük bir çocuk, "Dede bunu görmeli," diye canlı yayın yapıyordu. Yaşlıya saygı etiketi yerelde yayılıyordu. Küçük kasabada adalet kendi yollarını bulur. Jim Wilson fısıldadı. Henderson'un yapı marketi Scott'ta malzeme satmamış. Aileyi bırakanlara yok demişler. Benzin istasyonu peşin ödeme istemiş. Berber randevusunu dolu demiş. Market çalışanları kasada onu görmezden gelmiş. Akşamüstü Linda aradı. Dışarı çıkıp açtım. "Çocuklar seni çok özlüyor," dedi. "Scott geceleri ağlıyor. Kabul edemiyor ama kasaba bize sırt çevirdi. Evi önümüzdeki ay kaybedebiliriz." Son uyarı geldi. "Bu onun seçimi," dedim. "40 yıl sundum. O hiçbir şey seçti." Sessizlik. "Bir yol bulamaz mıyız?" Yolu biliyor. Yaptığını kabul etmek, telafi etmek, beni bunamış ATM sanmayı bırakmak. İçeri döndüm. Alkış tekrar yükseldi. Yeni bağış mı, yoksa bir kurtuluş hikayesi daha mı, fark etmezdi. Biz artık yalnız değildik. Sonraki 2 hafta Scott için domino taşı gibi yıkımdı. Terfi e-postası, diğer aday seçildi. Patronu Brad, "Üç müşteri babanla ilgili haber yüzünden sözleşme yenilemedi," dedi. Teknoloji ve aile değerleri, misyonumuz bu. Ya terfi gitti ya iş. İnsan kaynaklarından kuşaklar arası hassasiyet eğitimi geldi. Masa başında fısıltılar, ekranda kaçamak bakışlar. Evde faturalar mutfak tezgahını kaplıyordu. İki araba taksidi, kredi kartı limitleri, ipotek açığı. Linda iflas kelimesini fısıldadı. O an, benim küçük apartmanımda çorba tenceresi yavaşça kaynıyor. Pencereden Riverside Park görünüyordu. Eşya az ama yeterliydi. Salvation Army'den sağlam mobilyalar, duvarda bir fotoğraf duvarı, bebek Scott'un ilk adımı, 25.
Yıldönümünde Mari'nin kahkahası, Jake'in okula başlama günü, Emily'nin anaokulu mezuniyeti, kopuştan önceki zamanlar. Buzdolabında gönüllü çizelgesi. Pazartesi Gıda Bankası, çarşamba Kıdemli Merkezi, cuma fon yönetimi. Hayat, ölçülü ve huzurluydu. 3.30'da kapı zili çaldı. Jake ve Emily koridorda, sırt çantaları omuzlarında, suçlulukla karışık kararlılık yüzlerinde. "Annem kütüphanede olduğumuzu sanıyor," dedi Jake. Emily kollarıma atıldı. "Neden eve dönmüyorsun dede? Neden babam özür dilemiyor?" İçeri aldım. Yüreğim aynı anda hem kırıldı hem onarıldı. Bazen büyükler hata yapar, düzeltmesi zaman alır. Jake, olduğundan olgun bir ifadeyle, "Babam büyük bir hata yaptı, değil mi?" dedi. "Baban önemli şeyleri unuttu," dedim. "Şimdi yavaş yavaş hatırlıyor." Kurabiye ve süt, Emily ödevini gösterdi. Jake basket takımı hayalinden bahsetti. Bir saatliğine hiçbir şey bozulmamış gibi davrandık. Tahmin ettiğim gibi kapı kilidi döndü. Scott içeri baktı, beklediği sahne. Öfke yoktu yüzünde. Yorgunluk her çizgiyi doldurmuştu. Burada olduklarını biliyordum. Çocuklar kasıldı ama patlama gelmedi. "Arabada bekleyin," dedi. Sarılıp "Seni seviyorum," diye fısıldayan Emily çıktı. Kapı kapandı. Baba oğul sessizliğe gömüldü. "Nasıl geldik buraya?" dedi. Sesi kırık. "Gayet iyi biliyorsun," dedim. Uzun bir duraklama. Kapı eşiğine tutunarak, "İhtiyacım var. Hayır, ihtiyacımız var. Konuşmalıyız. Para, ev, gurur değil. Biz. Annem. Benim bozduklarım." Yüzünde Şükran Günü'nden beri ilk kez gerçek pişmanlık gördüm. "O zaman konuş," dedim. "Şimdi değil," dedi. "Yakında. Lütfen." 6 hafta sonra ilkbahar erken geldi. Riverside Park'ta sümbüller kardan çıkmıştı. Ördekler gölette halkalar çiziyordu. "Bu banka boş mu?" diye sordu. Saygılı bir mesafede durdu. Yanımdaki yere başımla işaret ettim. Davet değil, izin. "Danışmana gidiyorum," dedi doğrudan. "Haftada iki kez. Patterson, sınıf kaygısı diyor. İşçi sınıfına dönme korkusuna kapılıp en iyi bildiğim adamı, seni, sattım." Sessizlik, ördekler kıpırdadı. Fazla mesaiye kaldım, 60 saat. Linda tam zamanlı vekil öğretmenlik yapıyor. İpoteği zorlukla ödüyoruz. "İyi," dedim. Çocukların notları düzeldi. İstikrar işe yarıyor.
Hazır ezberlediği konuşma kabuğunu bıraktı, çıplak gerçeğe geçti. Annemin tanıyamayacağı birine dönüştüm. Annem, seni dürüst ve güvenilir olduğun için sevdi. Bense, boğazı düğümlendi. Devlette okurken sen fasulye pirinç yerken, ben yemekhaneyi tek düze bulup şikayet ediyordum. Evin peşinatı için 401 K'nı bozdurdun. 30.000. Annem öldükten sonraki 3 yıl. Bizi ayakta tuttun, çocuklara baktın, fatura ödedin, yemek yaptın. Ben de sana yük dedim. Bahaneler yoktu artık. Korktum, dedi kısık sesle. Senin gibi olmaktan, mavi yakalı, elin yağlı, ay sonu hesabı kovalayan. Şimdi görüyorum. Sen benim asla olamayacağım kadar adamsın. Sadece dinledim. Özür dilerim, dedi sonunda. Yalın, gerekli ama tek başına yetersiz kelimeler. Özür kelimedir, dedim. Eylem isterim. Ne yapayım? Bireysel ve aile danışmanlığına devam. Jake ve Emily'ye gerçek değerleri öğret. Emek, fedakarlık, aile sadakati. Ayda en az bir gün kıdemli merkezinde gönüllülük. Torunları asla pazarlık kozu yapma. Sınırları say, ziyaretler planlı olur. Ve tam finansal bağımsızlık. Benden istekte bulunmak yok. Hepsi, dedi hiç düşünmeden. Ceketimden bir kağıt çıkardım. Koşulları yazmıştım. Okumadan imzaladı, kalemi titremedi. Güven ya da büyüme. Bir şey daha var, dedim. Birlikte toplum merkezine yürüdük, paralel ama dokunmadan. Yeni salonda bağışçıların ısrarıyla asılan bir levha vardı. Rogers Kaynak Odası. Kalabalık toplanmıştı. George ve Rosa sert ama adil bakışlarla baş selamı verdi. Maria ikram masasında koşturuyordu. Belediye başkanı sahne provası yapıyordu. Veni not defteriyle bekliyordu. Oğlum burada, dedim mikrofona. Öğreniyor. Scott öne çıktı. Yönetici kibri yoktu, sade bir tevazu vardı. Babamı yüzüstü bıraktım, dedi. Değerleri çiğnedim. Hak etmediğim bir affı kazanmak için çalışıyorum. Alkış tereddütlü başladı. Büyüdü ama ölçülü kaldı. Bu af değildi. Çabanın kabulüydü. Dışarıda araba kapısı çarptı. Linda çocuklarla geldi. Jake ve Emily kollarını açarak koştu. İkimizin kollarında aynı anda durdular, Şükran gününden beri ilk. Linda yavaşça yaklaşıp Paskalya yemeği, diye sordu. Senin dairen mi, bizim ev mi? Benim, dedim. Saat ikinci. Çörekleri siz getirin.
Küçük, normal pazarlıklar, iyileşmenin ilk adımları. Fotoğrafçı bizi yakaladı. Resmi, mesafeli, toparlanma, birleşme değil. Toplumdaki yüzler karışıktı. Hemen affedenler, mesafeyi koruyanlar. İkisi de haklıydı. Güven zaman ister. Kalabalık yavaş yavaş dağıldı. Scott başka yöne yürüdü. Ben de evime. Ama durup baktım. Otoparkta diz çökmüş, Wake hesap makinesiyle bileşik faiz anlatıyordu. Zamanında ona anlattığım gibi. Döngü, yaralarla birlikte ama devam ediyordu. Adalet intikam değil, dengeyi geri getirmektir. Haysiyeti yerine koymaktır. Sonraki nesillere önceki hataları unutmadan daha doğruyu öğretmektir. Eve döndüm. Yalnızdım ama yapayalnız değil. Manteldeki Mari'nin fotoğrafına baktım. Aslında doğru yetiştirdik, dedim fısıltıyla. Sadece yolunu kaybetti. Belki geri buluyor. Gelecek hala belirsizdi. Derin yaralar çabuk kapanmaz. Ama Ashwood'a ilkbahar erken geldi. Bazen yeniden başlamaya sadece bu yeter. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki hikaye için abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın.